You. California dreaming about you.
Dünyanın en iyi kaptanlardan kurulu ilk 11'i. Yapacağımız kadro 4-4-2 diziliminde olacak. Öncelikle bu 11'deki futbolcular takımlarının birinci kaptanları. Yani örneğin Real Madrid'in birinci kaptanı Sergio Ramos. Fakat Ramos o maçta cezalı veya sakatsa kaptan Pepe veya Ronaldo oluyor. Fakat birinci kaptan Ramos. Biz de bu 11'de takımların birinci kaptanına yer verdik. Dünyanın en iyi kaptanlık yapan kalecisi Hugo Lloris. 29 yaşındaki Fransız kaleci Tottenham'ın formasını giyiyor. Lloris kariyerinde Nice, Olympique Lyon ve Tottenham formaları giydi. Bireysel sponsoru Nike. Hugo Lloris Tottenham'ın dışında Fransa milli takımının kaptanlığını da yapıyor. Stoperdeki isim Vincent Kompany. 30 yaşındaki Belçikalı oyuncu 1.93 boyunda ve Manchester City'nin kaptanlığını yapıyor. Kariyerinde Anderlecht, Hamburg ve Manchester City formaları giydi. Kompany'nin bireysel sponsoru New Balance ve güncel bonservis bedeli tam 30 milyon euro. Stoperdeki bir diğer isim Sergio Ramos. 30 yaşındaki oyuncu Real Madrid'in kaptanlığını yapıyor. 1.83 boyundaki Sergio Ramos'un bireysel sponsoru Nike ve kariyerinde Sevilla ve Real Madrid formaları giydi. Ramos'un da bonservis bedeli tam 40 milyon euro. Sol bekte Schmelzer var. 28 yaşındaki Alman oyuncu Borussia Dortmund'un kaptanlığını yapıyor. Schmelzer'in bireysel sponsoru Nike ve kariyerinde Almanya 3. Ligi takımlarından Magdeburg forması da giydi. Son olarak Schmelzer sol bekin dışında sol açıkta oynayabiliyor. Sağ bekte Dario Srna var. 34 yaşındaki Hırvat oyuncu Shakhtar Donetsk'in formasını giyiyor. Ayrıca Dario Srna Hırvatistan milli takımının da kaptanı. Orta sahadaki ilk isim Napoli'nin kaptanı Marek Hamšík. 29 yaşındaki Slovak oyuncu 1.83 boyunda. Kariyerinde ise Bratislava, Brescia ve Napoli formaları giydi. Orta sahadaki bir diğer isim Barcelona'nın kaptanı Andres Iniesta. Iniesta'nın bireysel sponsoru Nike. Kariyerinde ise sadece Barcelona'nın formasını giydi ve her iki ayağını kullanabiliyor. Sağ açıkta Philipp Lahm var. Alman oyuncu, Bayern Münih'in kaptanı. Lahm'ın bireysel sponsoru Adidas. Kariyerinde ise Bayern Münih'in dışında sadece kısa bir dönem Stuttgart'ta kiralık olarak oynamıştı. Philipp Lahm sağ bek ve sağ açık oynayabiliyor. Sol açıktayız. Sol açıkta Maxi Rodriguez var. 35 yaşındaki Arjantinli oyuncu Newell's Boys'un formasını giyiyor. Kariyerinde ise Espanyol, Atletico Madrid ve Liverpool gibi tanıdık kulüpler var. Forvet arkasındaki isim Wayne Rooney, Manchester United'ın kaptanı. 31 yaşındaki İngiliz oyuncu 1.76 boyunda. Wayne Rooney'nin bireysel sponsoru Nike. Wayne Rooney kariyerinde ise 2004 yılında Everton'dan Manchester United'a tam 37 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Wayne Rooney 12 yıldır Kırmızı Şeytanlıların formasını giyiyor. Son olarak Rooney'nin güncel bonservis bedeli tam 30 milyon euro. Forvet'teki isim Inter'in kaptanı Mauro Icardi. 23 yaşındaki Arjantinli oyuncu 1.81 boyunda. Kariyerinde Barcelona'nın pilot takımı ve Sampdoria formaları da giydi. Icardi 2013'ün Temmuz ayında Sampdoria'dan Inter'e tam 13 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Mauro Icardi'nin bireysel sponsoru Nike ve şu anki bonservis bedeli tam 40 milyon euro. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.